Ey cemaatül beşer, ol tüm kamuk. Konumuz koronavirüs salgını ve insan soyunun aptallığı. Epey zamandır bazı arkadaşlar niye YouTube videosu çekmiyorsun diye öneri ve telkinde bulunuyordu. Alın işte dedim, bu da benim videom. Soruyordum arkadaşlara, bu niye gerekli? Yazılar, kitaplar yazıp duruyoruz. Bunları bir şekilde topluma aktarıyoruz. Onunla olmaz dediler. Millet yazı okumuyormuş. Evet, bunu zaten biliyoruz. Okuyanlar da anlamıyor. O da başka problem. Bir şeyi en kısa, en sade, en basit biçimde anlatıyoruz. Sosyal medyada sayfaya koyar koymaz beğenler ve küfürler başlıyor. Abi beyefendi, hanımefendi, orada nereden baksan 20 cümle var. 5 saniyede nasıl okuyuverdin? Hangi hızlı okuma kursunun mezunusun? Sonra yorumlar başlıyor. Anlıyorsunuz ki değerli zat daha 3. cümleyi bile okumamış ya da sökememiş. Tabii bu olumsuz tabloyu genele mal etmek istemiyorum. Geneli ele alırsak durum daha da korkunç. Her neyse, şimdi yazı, makale, kitap okumayan, okuyamayan meçhul bir kitlenin içindeki dehaya seslenmek amacıyla biz de bir video koymuş olduk. Konumuz baştan söylediğim gibi korona ve insan aptallığı. Şimdi bu korona tehlikesinin gerçek boyutu nedir? Bir şeyler demek için erken. Fakat abartmak ve panik yapmak hususunda dünya insanlığı bir konsensus oluşturmuş durumda. Medya ve sosyal medya korku yangınına her dakika benzin fışkırtıp duruyor. Geçen de bir gazeteye söyleşi verdim. Dedim ki TV'lere çıkan koskoca profların ağzından çıkanları kulakları duymuyor. İnsanları tedbir alsınlar diye korkutmak tamam. Buna eyvallah. Bunlar iyice havaya kaptırmışlar kendilerini. Korkuyu, paniği arttırdıkça artırıyorlar. Bir zamanlar bilirsiniz deprem profesörleri vardı. Her gün televizyona çıkıyorlardı ve depremi kendileri yaratıyormuş gibi büyük bir keyifle anlatıyorlardı depremin olası tehlikelerini, ölümleri, olası deprem senaryolarını.
Onların korkuttuğu ahalinin altını kim temizliyordu? Biz temizlerdik psikiyatristler olarak. Bunlar da milleti öyle korkutacak ki bu korona panikçileri, vücut direnci düşecek. Korona olmayacağı varsa da bir insanın korona olacak. Sonra tek hastalık korona değil. Tek ölüm nedeni grip değil. Başka sosyal sorunlar var. Çok ciddi tehlikeler var. Ölüm nedenleri var. Dedim ki bu profların yaptığı sosyal gerizekalılıktan başka bir şey değil. Bir arkadaş uyardı beni. Keşke bunu agresif olmayan bir üslupla söyleseydin. İnsan olduğunuzu hatırlayın. İnsani sorumluluğunuzu takının falan demeliymişim. İnsan olduklarını hatırlarlarsa daha da azarlar halbuki. Bu tam da insanın doğası. Bu benim dediğim bir agresiflik, bir hakaret değil. Bu benim kuramım, teorim. 30 yıldır bu kuram üstünde çalışıyorum. Dünyanın makalesini, kitabını yazdım. İnsan aptallığı konusu 30 yıldır beni çok rahatsız ediyor. Ama okudukça anladım ki bu konu benden önce de birçok yazarın, bilim insanının dikkatini çekmiş. Başka yazanlar olmuş. Evrim bilim, biyoloji, sosyal biyoloji, en son halkası evrimci psikoloji. Hep bunları yazıyor bu eserlerde, hep bunları yazıyor bu yazarlar. İnsanın geri zekalılığını hülasa benden önce yazanlar vardı. Ben sadece bunu geliştiriyorum, teoriyi geliştiriyorum ve siyasete de uygun hale getiriyorum. Toplum yaşamına daha uygun hale getiriyorum. Bilimsel gerçekleri birileri kaba bulacak ya da rahatsız olacak diye ne kadar kibarlaştırabiliriz? Nükleer fizik mesela. Nükleer fizikçiler ne kadar saygındır gözünüzde? O da ayrı bir insan çelişkisi. Einstein falan çok saygındır gözünüzde. Ne ürettiler bu insanlar? Birçoğunuzun karşı çıkıp debelendiğiniz nükleer reaktörleri buldular. Nükleer bombaları icat ettiler. Bundan rahatsız oluyorsunuz diye nükleer demeyelim mi şimdi? Minnacık çocuk fiziği mi diyelim mesela? Her neyse, insanın bu geri zekalılığını kendi de bir kabul etse bilim hızla gelişecek. Doğru yola girecek belki, doğru yolda gelişecek. İnsan zekası da biraz gelişecek ama yok. İnsanın burnu Kaf Dağı'nda, kendini çok akıllı zannediyor. Kendi bilimini çok muazzam zannediyor. Kendini pek akıllı sanıyor insan. Bir de bilimi var elinde işte. Kapitalizme kul köle olmuş, dünya zararlısı bir bilimi var. Onu iftiharla sallıyorlar karşıtlarının gözüne gözüne. Sözde dinsel yobazlara karşı sallıyorlar. Kendileri onlar kadar yobaz halbuki.
Sonra bir virüs salgını olur. Dünyanın kaç bucak olduğunu görürüz. Ne ilaç var, ne aşı. Evinde kal, sağlıklı kal. 15 bin yıl önceki insan da aynı şeyi diyordu. Mağaranda kal, sağlıklı kal. Ta Tevrat'ta yazıyordu bu karantina mevzuu. Ne bilinmiş ama. Böyle bir açmazdayız ki bu gribi geçirdik mi, geçirmedik mi? Bağışık mıyız, değil miyiz? Bunun herhangi bir testi de yok. Lütfedecekler, aşı çıkaracaklar. O zamana kadar aylar, yıllar geçecek. O zamana kadar grip oldum olacağım diye korkuyla yaşa. Bütün toplum olarak korkuyla, panikle yaşa. Bu tam bir skandal. Tabii aşı bulununca yeni bir virüs her an yeniden çıkabilir. Bu grip öteki griplere göre 100 kat tehlikeliymiş. 30 kat tehlikeliymiş bazıları öyle söylüyor. Arada nadir olarak iyimser konuşanlar 10 kat öldürücü olduğunu söylüyor. 10 kat hesabına göre dünyada bu yıl içerisinde 6,5 milyon insanın Covid'den ölmesi gerekiyor ya da bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde 590 bin kişinin ölmesi gerek. Neye dayanarak yapıyorlar bu hesapları? İtalya'da %8-9'muş ölüm oranı. Oysa ki İtalya'da belli ki ağır belirtiler gösterenlere yapıyorlar ağırlıklı olarak testleri. Hafif belirtiler gösterenlerin bir kısmına yapıyorlar. Belirtisiz atlatanlara zaten yapılmıyor. Buradan ne sonuç çıkıyor? Ne hesap çıkıyor? Oluyor %9 oranı, %8-9 oranı. Bunun mantıksızlığını istatistiğinin ilk dersini alan kişiyi bırakın, az buçuk matematik bilen herkes anlar ama anlamıyorlar. Niye? Tamam, tür olarak salağız ama o kadar da değil. O zaman medya giriyor devreye, sosyal medya giriyor, sosyal medya giriyor. Seçici algı diye bir şey var insan doğasında. Bir şeye dikkatini çok çekersen insanın sadece o konuyla ilgili bilgileri algılamaya başlar. Sadece onları görmeye başlar. Diğerlerini görmemeye başlar. Burada medya seçici algıyı iyice kızıştırıyor. Tüm ünlüleri kullanıyor. Tüm Covid'den ölenleri kullanıyor. Şu hastalığa yakalandı, şu iyi oldu, bu böyle oldu, şu şöyle oldu. Bütün yaşam Covid artık. Bütün ölümler Covid'den. Peki niye yapıyorlar bunu? Medya bu, tabiatı bu. Boş boş eğlencelerden kazanır medya. Bir de felaketlerden kazanır. Parayı en çok felaketlerden ve aptal eğlencelerden kazanır. Zaten bunun haricinde ezeli ve ebedi bir görevi var. İnsan kafalarının içini boşaltmak. Kapitalist medyanın işlevi bu.
Bir de arkasında bu Covid'e özel olarak bir de arkasında bu büyük panikten maksimum para kazanacak bir dev var. Uluslararası medikal kartel Big Pharma. Ona kendini teslim etmiş bir büyük oranda tıp doktorları, bilhassa işin kaymağını yiyen kesim. Virüse karşı hastanelerde canı pahasına savaşan emekçi doktorlar, sağlıkçılar, hemşireler değil. Bu işin kaymağını yiyen bir elit kesim. Bir de tabii bu arada bu virüs salgınının bilerek çıkarıldığını, bunun biyolojik bir savaş olduğunu iddia edenler var. Buna inanan da hayli insan var. Henüz bunu ispatlayacak kadar zeki değiliz. Peki sonuç ne yapalım? Neye inanalım? Tedbirlere uyalım. Kendimizi ve çevremizi koruyalım. Bazı önlemler aklımıza yatmasa bile bunun tartışmasını sonraya bırakalım. Evet arkadaşlar, hızlı ve heyecanlı girdik. Ne kaldı eksik? Eksik çok ama bir videoya ancak bu kadar sığabilir. Biraz rahatlayalım her şeyden önce bu fonda da müziğimiz var. Gördüğünüz üzere, işittiğiniz üzere. Fiziksel önlemlerden hiç söz etmedim. Psikolojik önlemlerden söz ediyorum. Bir kere evet, biraz rahat olacaksınız. Olumlu düşüneceksiniz. Bu krizin de atlatılacağını düşüneceksiniz. Ölümlere çok üzülüyoruz. Gerçekten üzülüyoruz. Ama en az kayıpla atlatacağımızı düşüneceksiniz bu krizi. Olumlu düşünmek psikolojik, psikiyatrik yaklaşımın olmazsa olmazı ilk adımı. Yani bugün medya ve sosyal medyanın yaptığının tam tersi. Olumlu düşünmek vücut direncini artırmanın ilk yolu. Paniği, korkuyu abartanlara kulak vermeyeceksiniz, kulak asmayacaksınız. Rakamları gizliyorlar, ölümleri gizliyorlar diyenlere kulak asmayacaksınız. Bilenleriniz bilir, ben iktidar yandaşı değilim. Ama bu iktidar işi bugüne kadar hayli başarılı götürdü. Muhalefet ise bir kez daha sınıfta kaldı. Bugüne kadar çok haklı zeminde, çok mantıklı, çok etkili muhalefet yapmışlar da sanki bu salgınla işin suyunu çıkardılar. Sanki yüz binler ölse sevinecek bir haldeler. Muhalif medyaya ben ki sözde medya diyorum. Bunlara kesinlikle bilgi kaynağı olarak bakmayın diyorum. Moraliniz daha da bozulur, çökersiniz. İktidarın yanlışları olmadı mı? Oldu. Tüm dünya iktidarları zaten pek çok alanda büyük yanlış içinde. Bizimkilerin de oldu. Ancak bunları yaşarsak ki yaşayacağımıza inanalım, daha sonra tartışalım.
İnsanlığın açmazı, en büyük açmazı özellikle sosyal alandaki sosyal geri zekalılığıdır diye konuya girdik. İnsan soyu tarih boyunca krizlerden krizlere savrulur. Bir krizden öbür krize girer. Hiçbir zaman ders çıkarmaz. Her girdiği krizde her şeyi o gibi görür. O kriz gibi görür. Başka krize girdiğinde ise bir öncekini unutur. Bu vesileyle umarım tıp ve sağlık sistemi niye dünyada ve ülkemizde böyle? Uzaya giden, nükleer bomba yapan, yüksek teknolojiyle dünyanın öbür ucundaki başka insanlarla şu kriz şartlarında bile durmadan görüntülü olarak konuşan bu insanlık bir virüsle neden baş edemiyor? Bunu bir dünya harbine dönüştürüyor. Bir düşünün. Bu konuda tıp bu değil diye kitaplar yazdık. Evrimci açıdan siyaseti, psikolojiyi, dinleri inceleyen kitaplar yazdım. Merak edenleriniz insanbu.com adlı siteden bunları izleyebilir. Evde kal, sağlıklı kal ama her şeyden önce akıllı olmaya çalış ey insanlık. Eksikliğini, en büyük eksikliğini bilirsen önlem alabilir, biraz akıllanabilirsin. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar.